Dairemiz Canik'te Gazi Osman Paşa Mahallesi'nde 3+1, hatta 3,5+1, yaklaşık net 150 metrekare. Brüt de 165-170 metrekare civarında. Dairemizin girişi bu şekilde. Buraya solda vestiyer alanımız mevcut. Oldukça güzel geniş bir salonumuz var. Klimamız mevcut dairemizde. Yerlerimiz laminat. Harika bir deniz manzarası mevcut. Deniz ve şehir manzarası. Sitemizin içerisinde kapıcı hizmetimiz var. Güvenliğimiz mevcut. Aynı zamanda basket sahası, çocuk oyun parkı var. Klimamız burada. Biraz kiracımız farklı renklere boyamış dairenin içerisine. Bir boya ihtiyacı mevcut dairemizde. Bu şekilde bir oturma alanımız var. Mutfak ve salonun oturma alanı mevcut. Mutfağımız bu şekilde. Alın taşımız, mutfak dolaplarımız. Yine burada bir oturma balkonumuz var. Cam balkonlarımız yapılı. Cam balkonlarımız takılı aynı şekilde. Çok keyifli bir balkon. Burada hemen yakında camimiz var. Burası 10. katı, 10 katlı binanın 9. katı. Banyomuz bu şekilde. Duşakabin alanımız mevcut. Yine bir çocuk odamız. Burada yine bir arkada balkonumuz var. Aynı şekilde yaklaşık 6 metrekare. Burada çocuk oyun alanımız. Çocuk oyun parkımız. Arkadan böyle doğa manzaralı. Ve bir adet yatak odası. Yatak odamız oldukça geniş, bir yatak takımı alacak kadar büyük.